Beni düşman olarak görmeyip görüşmeye kabul ettiğin için teşekkür ederim Fırat. Reyhan'ı o kadar çok merak ediyorum ki. Senden başka kimseye güvenemeyeceğim için de seni aradım.
İyi yaptın, iyi yaptın. Miran'la Reyhan'la gayet iyiler. Meraklanma. Üzülme de.
Sağ olduğunu öğrendim ya, rahatladım. Peki neredeler, ne yapıyorlar? Ya sen de biliyorsun. Bizimkiler her yerde Reyhan'ı arıyor.
Endişelenme. Kimse bulamaz onları. Konaktalar.
Hangi konaktalar?
Aslan Bey konağında.
Çok şükür. Kimsenin aklına gelmez orası. Peki Reyhan'ı görebilir miyim? Beni ona götür Fırat, lütfen.
Yaren, bu mümkün değil. Yani seni konağa sokamam.
Kendi gözlerimle göreyim. İçim o zaman daha rahat edecek. Lütfen Fırat.
Yaren, yani bu gerçekten mümkün değil. Yani mümkün olsa elimden gelen her şeyi yapardım inan. Ağlama artık, üzülme ne olur. Olan her şeyde vardır bir hayır.
Nasıl üzülmem Reyhan bu haldeyken. Gidip göremiyorum bile. Evlenip mutlu olacak dedik. Ama başına gelene bak.
Miran o gece seni Reyhan'ı istediğinde çok öfkelenmiştin. Şimdi Reyhan için ağlıyorsun. Ben bunu anlayamadım.
Çünkü orada herkesin gözü önünde küçük düşürüldüm. Aşağılandım. Katlandığım şeyi bir düşün. Kolay mı? Ben Miran Reyhan'ı istediği için değil, İçine düştüğüm duruma ağladım. Kızdım, öfkelendim. Hem bana sordular mı sanırsın ne istediğimi?
Yani sen Miran'ı istemedin mi?
Hayır. Nasuh dedem beni mecbur bıraktığı için evet demek zorunda kaldım. Yoksa ben Reyhan'ın gönül verdiği kişiye evet der miyim? Biz kardeş gibi büyüdük. Keşke mutlu olabilseydi. Keşke tüm bu olanlar yaşanmasaydı. <laughs>
Üzülme Yaren. Ağlama artık. Hem Miran da mutlu değil bu olanlardan.
O zaman neden yaptı? Yazık değil mi kıza? Nikah bile sahteymiş diyorlar. Bari nikahını alıp öyle bıraksaydı.
Ya yapamazdı. Miran zaten gönülle evli.
Ne diyorsun sen ya?
Gönül kardeş değil mi?
Yaren bunu kimse bilmiyor ha. Kimse de bilmeyecek değil mi?
Merak etme. Kimse bilmeyecek. Bana güvenebilirsin.
Aman aman aman. Bak burada ne varmış. Gül Hanım'ın en sevdiği çorba. Oh, mis gibi de kokuyor. Haydi bakalım. Bir kaşık. Haydi.
İstemiyorum, sen ye.
Geleceğim diye senin en sevdiğin böreği yaptım. Haydi bir lokma hatırım için kuzum.
İstemiyorum ben.
O zaman benim gül kızım güllü muhallebi yesin.
Yemeyeceğim işte.
Yok anam, bu böyle olmayacak. Ama son bir kozum var. Yani bıraksın diye göbeğimiz çatladı da yeter ki içsin de gene başlasın ha. Gülüm. Bak bende ne var?
O benim biberonum.
Evet, evet. Hem de içi süt dolu. Al bakalım.
İstemiyorum ben. Ben ablamı istiyorum.
Anam ne inat ne inat. İnsan ortadan yarar vallahi. Neyse biz soframızı hazırlayalım. Melike hadi kız. Melike hadi. Cangöz.
Ya düz taban ama.
Haydi yavrum haydi. Haydi.
Haydi haydi çabuk, saat kaç oldu daha sofra hazır değil. Nerede öbür işe yaramazlar?
Gül Hanım'a yemek yedirmeye uğraşıyorlar.
Oldu. Burada herkes aç. Üç kadın bir çocuğun peşinde maşallah.
Baba, biraz iş konuşsak artık. Reyyan Reyyan diye dolanıp duruyoruz ama iyice köşeye sıkıştık.
Doğru söylüyorsun. Konuştun mu avukatlarla?
He, konuştum.
Ne dediler? Açık var mı sözleşmelerde?
Yok gibi ama mecburen bulacaklar. Yoksa mahvoluruz.
Yaren. Kız ne bu halin, ne oldu?
Bana değil anne. Hepimize olan oldu, hepimize.
Resmen ayakta uyutmuşlar bizi. Miran zaten evliymiş. Hem de gönülle.
Ne evlisi ya?
Bayağı bildiğin evliymiş işte. Üstelik Reyyan da Aslan Bey konağında tutuluyormuş. Herkesin ağzındayız. Aslan Beyler Şadoğulları'nın kızını kapatma yaptı diyormuş bütün Midyat.
Oğlum sakın, sakın Allah aşkına bak biz ne konuştuk seninle?
Ana bırak.
Hayır bırakmam. Cihan baba bir şey söyleyin.
Azat sakın. Hiçbir yere gitmeyeceksin.
Ben daha duramam baba.
Duracaksın lan!
Durmayacağım.
Oğlum, oğlum Allah aşkına.
Ağama bir şey mi oldu?
Babam iyi misin babam?
Yok bir şey.
Haydi hastaneye gidelim baba. Haydi.
Yok, yok bir şey. Çekilin başımdan, iyiyim ben.
Anne. Bak senin için elmalı kurabiye yaptım. Haydi. Ne olur. Ne oluyor? Nigar Ana sen kızın yanında dur.
Tamam. Ah, karnım çok ağrıyor, karnım çok ağrıyor.
Ay ben sana ne vereyim?
Azat dur ne olur dur gözünü seveyim.
Ana bırak dedim ya.
Dur oğlum ne olur dur.
Ne oluyor?
Bıktım ben sizden. Bıktım yeter artık. Benim oğlum senin kızın yüzünden katil olacak. Karabasan gibi çöktünüz üzerimize. Varın gidin kendi namusunuzu kendiniz temizleyin.
Sen ne diyorsun Handan?
Adam kızını kapatma yapmış. Siz cezasını kesemiyorsunuz diye bedelini biz ödeyemeyiz. Ben oğlumu feda etmem. Ben Azat'ımı feda etmem size.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu Handan? Ne kapatması ne evliliği?
O adam evliymiş, evli. Hep de buraya kız kardeşim diye getirdiği o gönül var ya, onunla evliymiş. Reyhan'ı da almış kollarına kapatma yapmış.
Yengem, yenge.
Oğlum dur Allah aşkına dur. Oğlum dur.
Ana bırak. Ana çekil.
Ölümü çiğnemeden çıkamazsın bu evden.
Ya!
Dur.
Söyle. Nerede Aslan Bey konağı? Söyle!
Sen ne dersen de, ne yaparsan yap. Gideceğim o konağa alacağım Reyhan'ı.
De hele oğlum niye? De hele niye?
Nasıl niye ana? Reyhan oradan bırakayım.
Senin nasıl bir vicdanın var anacığım? Reyhan'ın o adamlarla kalmasına gönül nasıl el veriyor?
Oğlum mesele o değil. Mesele senin Reyyan'a sevdan. Susmayaydın o zaman. Susmayaydın. Ben Reyyan'a sevdalıyım diyeydin. Ne yapacaksın şimdi? Adamın kapama yaptığını alıp kendine karı mı yapacaksın?
Yapacağım. Gideceğim o konağa, alacağım Reyhan'ı.
Oğlum, o avludan seni sağ çıkartırlar mı? Ben bu kapıdan evladımın tabutla gelmesine nasıl müsaade edeyim? Göndermem seni Azat. Benim ölüm çıkar, sen bu konaktan çıkamazsın. Analık hakkımı helal etmem sana. Sütümü helal etmem.
Ana.
Bana evlat acısı yaşatma Azat. Göm. Göm oğlum. Kalbine göm sevdanı. Yoksa beni buraya gömeceksin Azat. Allah rızası için yalvarıyorum ne olur.
Ana, ana.
Oğlum. Oğlum.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.